17 Mayıs 2025 Cumartesi. Hasan Hüseyin Öz, Star Gazetesi. Türkiye'nin gücü. Türkiye, son yıllarda tarihi coğrafyasındaki gelişmelere karşı tarafını bedeli ne olursa olsun net bir şekilde ortaya koydu. Karabağ, Filistin, Gazze, Suriye, hatta Pakistan son örnekler. Karabağ'da zafer aslında Ermenistan'ın sırtını dayadığı bütün Batı'ya rağmen iki devlet tek millet felsefesinin zaferiydi. Zafer, Kafkaslar'da yaşadığımız 200 yıllık geri çekilmeyi tersine çevirdi. Gazze'de yine Amerika başta olmak üzere Batı'nın desteklediği İsrail'e sesini yükselten, Siyonist soykırıma karşı duran ülkenin adı Türkiye. Suriye'de ise içeride yaşadığı 15 Temmuz işgal girişimi dahil tüm gailelere rağmen kararlı bir duruş sergileyerek emperyalist tasarımı tarihin çöplüğüne atan ülkenin adı da Türkiye. Onun için bugün Suriye'nin geleceği konuşulurken Recep Tayyip Erdoğan'la temasa geçilmek zorunda kalınıyor. Pakistan konusuna gelince hatırlayın, Hindistan ordu sözcüsü Yarbay Sofya Qureshi, Pakistan'ın saldırılarda Türk yapımı Songar İHA'larını kullandı dezenformasyonuyla aslında Türkiye'nin gücünü itiraf etmiş oldu. Erdoğan da Pakistan'ın yanında olmaya devam edeceğiz cümlesiyle Türkiye'nin tarafını net bir şekilde ortaya koydu. Diğer taraftan Türkiye, Ukrayna-Rusya savaşında olduğu gibi küresel çatışma potansiyeli taşıyan alanlarda tarafsız kalma iradesini gösterdi. Üstelik çatışmanın taraflarıyla ayrı ayrı ilişkilerini sürdürdü. Bu da uluslararası sistemde otonominin ifadesidir. Buraya gelmişken savaş süresince ilişkilerini devam ettirse de tarihi coğrafyamızın bir parçası olan Kırım konusunda Türkiye'nin Rusya'ya karşı tavrını net bir şekilde ortaya koyduğunu belirteyim. Aslında şöyle de söylenebilir. Tarihi potansiyelle kapasitenin örtüşmesiyle gücünüzü tahkim ederseniz, ki Türkiye bugün tam da bunu yapıyor, ister istemez ekonomik ve siyasi krizle boğuşan dünyanın çözüm merci olursunuz. Bir düşünsenize son 4 gün içinde neler oldu? Suriye konusunda çok önemli bir karar alındı. İsrail yok bu karar sürecinde. Trump, Selman, Şara telekonferans sistemiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştüler ve Suriye'deki yaptırımlar kaldırıldı. 14-15 Mayıs'ta Antalya'da NATO ülkeleri Dışişleri Bakanları gayri resmi toplantısında deyim yerindeyse diplomatik fırtına yaşandı. Trump sonrası krizi derinleşen ittifakın sorunları masaya yatırıldı. Dün İstanbul, Ukrayna-Rusya barışı için Hakan Fidan başkanlığında bir müzakere sürecine yine İran, İngiltere, Fransa ve Almanya arasındaki nükleer zirvesine ev sahipliği yaptı. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Arnavutluğun başkenti Tiran'da düzenlenen Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi'ne katılarak Avrupa'nın güvenliği ve refahın paylaşımı hakkında yaptığı konuşmayla Türkiye'nin neden odak noktası olduğunu bir kere daha gösterdi. Bu baş döndürücü sürece bir ek. Ben yazıya oturduğumda Arnavutluk'tan henüz dönen Cumhurbaşkanı Erdoğan ayağının tozuyla İstanbul'da gençlere hitap ediyordu. Diyordu ki biz öyle sıradan bir millet değiliz. Her seferinde çok daha derinlere kök saldık. Evladı olduğumuz millet başka milletlere benzemez. Bizim millet olarak hafızamızda, ruhumuzda, damarlarımızda akan kanda tarihin birikimi var.